Mammat yazıyor. M A M öyle Mammat değil mi?
Evet.
Harici pasaportta öyle yazıyor, evet.
He?
Harici pasaportta evet.
Harici pasaport.
Pasaportta
Evet.
Öyle yazıyor.
öyle yazıyor. Asıl ismi Mehmet'tir.
Evet.
Evet abi.
Ya iki tane M var ortada. Mehmet diye öyle mi?
Evet.
Evet abi.
Mehmet değil yani Mehmet.
Mehmet.
Anlamı ne oluyor?
Ne bileyim abi.
Şelale senin kardeşin mi?
Evet abi.
Öz kardeşin mi?
Evet.
Kaç kardeşim var?
<laughs> Beş tane abi. Beş kardeş, beş kardeşiz evet.
Beş tane mi? Bir tane var Dilruba adı diyen evde değil mi? Onun ismi neydi?
Dilruba abim elhamdülillah o da kardeşimiz, o da manevi kardeşimiz, Allah razı olsun.
Yok yok, senin Dilruba ile ikiz kardeş olan var ya bir tane.
Ha, o hayale. <laughs>
Hayalet. Bu Muhammed. Başka Şelale.
Evet, Halide.
Halde o hangisi?
O da kız kardeşim, küçük kız kardeşim. Bir tane de erkek kardeşim var, Hayal.
Hayal ve hayale.
Evet abi.
Casper ailesi gibi maşallah. Hayalet, hayalet. <laughs> Mehmet ne iş yapıyorsun sen Azerbaycan'da?
İnşaat.
Güzel. İnşaat işinde neler yaparsın mesela?
Ne olur.
Ne iş olursa yaparım abi diyorsun.
Evet.
Güzel. Bu da güzel. Konuşmayacağım mı? Biz para mı vereceğiz sana konuş diye. Konuş bakayım. Niye geldin Türkiye'ye?
Sen gelmezsin.
Beni görmek için.
Evet.
Gördün ne oldu? Utanıyor mu şeyler?
<laughs> Evet abi, konuşamıyor pek fazla.
Ablan daha iyi konuşuyor ya. He Mehmet? Azerbaycan'da havalar soğuk mu?
Evet. Buradan soğuk.
Kar var mı?
Buradan çok soğukmuş abi.
Hayır, kar yok. Ama buradan soğuk.
Çok soğuk değil mi?
Evet.
Hı hı. Babanla birlikte mi çalışıyor?
Evet.
Baban izliyor mu televizyonu? Bayramdan bayrama mı?
İzliyor. Hayır.
O izliyor abi, devamlı izliyor.
İzliyor.
Annen mi izliyor?
Devamlı annem babam izliyorlar.
İşte izliyor.
O selam söyle babana o zaman buradan, annene.
<laughs> Abim çok selamlar var, annem babamın çok selamlar var. Babam söylüyor ellerinden öperim diyor hocamızın.
Estağfurullah bize bir. E, annem mi namaza başladı Şelale?
Elhamdülillah abi, annem de babam da. Annem elli yaşında, babam elli dört yaşında. Sizin duanızla e, namaza başladı. Alemlerin Rabbine sonsuz hamdolsun. Babamın tek dileği var diyor, Allah canımı almadan bir kere gideyim de diyor, onun ayağını bastığı toprağa ben de ayağımı basayım. Yani bir kerecik diyor ona sarılayım da ondan sonra diyor ölsem diyor kan yemem artık diyor.
Gelecek inşallah.
Azerbaycan'dan kim bu arayan? Azerbaycan? Hı, çıktı hatta. Hatta aldım ama bir Azerbaycanlı geldi. <clears throat> Kapattı sonra.
Evet.
Baban da annen de namaza başladı.
Evet.
Allah sizden razı olsun abi. Allah sizden razı
Öyle mi?
Evet.
olsun.
Bir bu mübarek. Bu kılmıyor değil mi?
Abi inşallah babam onu göndermiş de <laughs> adam edip gönderesiz buradan.
Merak etmesin. En iyi şekilde halledilecektir değil mi Metin? Bu şekilde. Dinde zorlama yok ama herhalde <laughs> bir şekilde burada hallederiz onu.
İnşallah.
Gittiğinde bakarsın kafasına takkele gider belki de.
Tamam bakayım Mehmet. Yani askerliğini yaptın mı?
Evet.
Keşke askerliğini bile özlersin burada, ben sana söyleyeyim. Kaçta kalkıyordunuz askerde?
Altı.
Altı mı? Çok geç.
<laughs> Burada bir dört buçuk.
Dörtte kalkmaya başladığında bayağı bir erken olacak. Hadi bakalım. Ee, başka bir şey anlatacağım mı Mehmet?
<laughs> Utanıyorum, konuşamıyorum.
Utanıyor musun?
<laughs> Evet.
Tamam, sen ablana ver. Hadi. Teşekkür ediyorum. Evet benim güzel kardeşlerim. Dünyanın her yerinden kardeşlerimizi arıyorlar. Ayşe hatta mı? Ee, Fatma hatta mısınız?
Evet, evet efendim, hastayım.
Bekle.
Hmm, telefonu dışarıda kapatırlarmış değil mi?
<laughs>
Kapatmayız efendim. Biz reklam arasını bekliyoruz.
Ancak
Hmm. Gördün mü bak, Şelale'nin kardeşi geldi. Mehmet ismi.
Evet abicim, biz dinledim. Ben telefondan dinledim. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim hepimize hidayet nasip etsin inşallah. Hepimize tam anlamayı nasip etsin.
Amin.
Bu çocuk hidayetli olmadığını anladın yani.
Amin. <laughs>
Hepimizde biraz mübareklik var abicim. Hepimize Rabbim hidayet nasip etsin.
Amin. Amin ya Rabbi.
İnşallah, inşallah abicim. Ben orada hiç nefes almadan <laughs> izliyorsun galiba.
Amin. Evet, elhamdülillah.
Almanya'da havalar nasıl peki abicim?
Almanya'da havalar biraz soğuk ama abi güzel yani yine elhamdülillah.
Çok iyi, çok iyi.
Bulgaristan'daki gibi değil, buraya kar yağmıyor.
Fazla kar yağmıyor mu oraya?
Fazla kar yağmıyor. Burada olduğumuz yerde fazla kar yağmıyor abi.
Almanya'nın bir değişik bir bölgesi, kar yağmayan bir bölgesi öyle mi?
Evet, evet, evet abi.
Hı hı. İyiymiş, iyiymiş, çok güzel. Tamam ben e, bir de değişik olsun dedim. Kardeşleri çıkarayım dedim. Aslında şu başlık kardeş çıkartacağım dedim ama bak şelalenin arkasına saklandı.
Evet,
O da kafasını eğip duruyor bak, görüyor musun? Hiç konuşmuyor. Ağlıyor devamlı. Seviz diyor. Seviz, seviz diye söylüyor. Ağlıyor bir de. Tanıyorsun onları değil mi?
evet tanıyorum Zeynep'le Kadri, elhamdülillah Rabbim.
Dalton kardeşler Zeynep ve Kadriye. Kalbiye mi? Kalbiye, Böbreğiye. Hepsinin ismi değişik değişik. Minare abla var Moskova'dan. Tver şehrinden Minare. Ondan sonra bir de bunların orada var Otelya. Bir de ne vardı?
Hayva.
Hayvar mı?
Hayva.
Hayva.
Erestun hayva. <laughs> Değişik değişik.
Eristun, Hayva. Tam teşkilatı tamamladık maşallah ya. Böyle isimler ilk defa düşünüyorum. Hayva diye isim olur mu mesela, ama Azerbaycanlı kardeşler ne anlamı, hayvanın anlamı ne? Hayva gibi bir şey mi?
Normal hayva ismi koymuşlar abi.
He. Hayva diye, hayva mı diyorlar orada?
Evet abi.
Eristun anlamı ne?
Onu bilmiyorum abi. Erestun
Hem biraz Mehmet mi?
Bunun ismi de mi?
Hayır abi. <laughs> Yok.
Ha, hayvanın akrabası mı?
Hayvan.
Onun soy ismi de Hıyarov'muş. Öyle mi? Kardeşin soy ismi öyle mi? Hıyarov mu?
Hayır abi.
Ne diyor?
<laughs> Bizde Hıyalı Yeva.
Nasıl geçiyor? Ne?
Hıyalı Yeva. Baba soyadım öyle.
Ha, onu. Hı hı. Bu da değiştiriyor bak.
Yok gerçekten öyle abi.
Hı?
Ben değiştim, onun ismine geçtim.
Değil mi?
Ben Hacıyeva'yım. Ama baba tarafım öyle.
Hacıyeva, Hacıyeva hepsi değişiyor maşallah. Çok güzel. Azerbaycan'da insan kalmadı artık. Hepsi Türkiye'ye geldi. Gördün değil mi Fatma?
Evet elhamdülillah. Daha hepsine orada biliyorum daha bir sürü kardeşler vardır gelmek isteyen. Rabbim hepimize nasip etsin inşallah.
Evet, evet.
Belki de vardır. Birkaç kişi vardır Azerbaycan'a gelmek isteyen. Olabilir mi?
Yok abi gerçekten orada çok, orada kardeşlerimiz var.
Evet, evet abi. Evet efendim. Evet her yerde var. Burada da biz de artık hani günleri sayamıyoruz. Rabbim inşallah sağ salim kavuşmayı nasip eder hepimize, tüm isteyenlere.
Amin.
Vazgeçebilirim de Almanya'ya gelmeye, bilmiyorum ama.
İnşallah vazgeçmiyorsun.
Evet abi ne olursunuz.
<laughs> Çok <laughs> ağlayacak şimdi.
Yani şimdi bu, bu kız da burada, bunlar da ağlıyorlar bu abi gitme diye.
Efendim lütfen.
Biz Bulgaristan'dan geldik, seviyiz seviyiz diyorlar. Ne Almanya'da ne işin var diyorlar, değil mi? Doğru değil mi?
Abi, abi o zaman bütün, o zaman burada bütün kardeşler biz de ağlıyoruz abicim.
Doğru mu? Konuşmuyorlar hiç.
Lütfen gelin.
Şey, ağlama sesi gelmiyor ama ikide bir bu kız sümüklerini çekip duruyordu iki saatte beri, duymadınız mı?
Duyduk efendim.
Tamam, ee, biz söylediğimiz zaman dönmeyiz. Geleceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Almanya'ya bakalım. Orada kardeşlerimiz değişmeler var mı? Yani mübarekler mi hala? Gelişmeler var mı? Onlar da anlayabilmişler mi? Neler yaşıyorlar? Ee, Almanya'da gerçekten namaz kılmaya bak, kardeşlerin Şelale'nin annesi babası kaç yaşında namaza başlamışlar. Yani hep birilerine faydası oluyor.
Elhamdülillah.
Biz, bu bizim için önemli. Hastaydım, iyileştim, bunun çok bir önemi yok. Yani namaza başladım. Örtündüm. Bu gibi şeyler önemli. Ve bu örtünmedi işte. Hepsi örtündü. <laughs> Espri yapıyoruz. Abim de çok iyi bir abi. Abla da zaten eşi. Şuradaki e, karışık başörtüsü var ya, kafasının Türkiye haritası gibi. Ablamız gerçekten haftada bir haftayı zor çekiyorlarmış. Olsun da görelim diyor. Öyle mi abla?
Evet.
Hı? Neden öyle oluyor? Böyle bir şey var değil mi gerçekten sevgi?
Evet. Gerçekten öyle. Özlüyoruz.
Kandırıyorsunuz gibi geliyor bana da. Böyle biraz şey gibi, abartı gibi geliyor.
Yok, kandırmıyoruz.
Şöyle uzatsana abla onları.
Yok abartmayın.
Evet, kandırmıyoruz efendim. Özlüyoruz yani. Devamlı izlemek istiyoruz. Yanına gelmek daha güzel.
Bu abiyi de zorla mı getiriyorsun buraya?
Hayır.
Sonra mı geliyor?
Şimdi ben önceleri İz, İzmit'e
Bir şey yok hocam.
Önceden mübarek miydi?
yok değildi, değildi.
Hocam ben sürekli tekstilde çalışıyorum ya, sürekli çalışıyorum, onun için gelemiyordum yani.
Bir şey diyemem.
Hı hı.
Bunlar ikisi kızımla geliyordu ama şimdi kızımı aradık gelirken o da çok özledi. Şimdi o da biliyorsun derinde ya, o da selamlar size.
Çok selam söyledi. Ağlıyor şimdi de aradık da. Çok selam söyledi diye.
Demin gelirken aradık.
Kızım da çok seviyor.
Mesela şimdi o da çok özlüyor, bu ablalar da geldi ya bize.
Bu kardeşlerin yüzünde gözünde değişik bir şey var.